Ve ekranları başından bizlere katılan değerli izleyiciler. Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde ve organizasyonunda gerçekleşen
Ben tüm hem ulusal hem uluslararası insanları Hatay'a davet etmek istiyorum. E, turizm açısından bu etkinliğinin çok başarılı olacağına inanıyorum. Ben e, bu gastronomi etkinliğinde e, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Lütfü Savaş'a ve emeği geçen herkese e, çok teşekkür ederim.
Hem gastronomi açısından hem de tüm Hatay'ın tanıtılması açısından kendisine çok çok teşekkür ederiz. Çok büyük bir katkısı vardır. Hakikaten Hatay Sayın Lütfü Savaş'ın belediye başkanı olmasından itibaren çok dünyada, yurt içinde değil, yurt dışında da tanıtılır bir vaziyete gelmiştir. Özellikle Expo yurt dışında da belli bir anda çalışma yapıldığını biliyoruz. İnşallah Nisan ayında da Expo açılış, açılış yapılacak. Hatay'ın Türkiye içerisindeki katılım itibariyle aynı zamanda yurt dışına katılıma daha başka bir anlam katacağını düşünüyorum. Ben konuşmamı buradan tekrar e, kesmek istiyorum. Katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Bu toplantı düzenlenmesinde emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Bir şehir düşünün, ilk tarımın uygulandığı Mezopotamya'nın tam böğründe yaşadığınız bir şehir. Yine bir şehir düşünün, ilk buğdayın ehilleştirildiği, ekip biçilmeye başlandığı, yine bir şehir düşünün, Hac yolunun oradan geçtiği, ayrıca İpek yolunun Akdeniz'de buluştuğu bir şehir. Yine bir şehir düşünün ki birçok medeniyete, birçok kültüre, birçok etnik gruba, birçok bölgeden gelen insana ev sahipliği yapsın. Yine bir şehir düşünün ki Anadolu'daki ilklerin ve enlerin şehri olsun ve o şehirde Anadolu'daki ilk ibadet yerleri olsun ve bu şehirde birçok renk harmonik bir şekilde yüzyıllarca barışın, kardeşliğin ve huzurun temsilcisi olsun. İşte bu şehir bize dedelerimizden miras kalmış ve bizim de çocuklarımıza, torunlarımıza miras bırakacağımız bir şehir.
Bu şehir ki dünyadaki en önemli endemik, endemik bitkilerin ve tıbbi aromatik bitkilerin ev sahipliğini yapsın ve Avrupa'daki on iki bin bitkiden üç bin tanesi burada olsun. Türkiye'deki endemik bitkilerin üç yüz tanesi yine aynı şehirde olsun. elli bir tane de sırf dünyada olmayan bitkileri ve tıbbi aromatik bitkileri o coğrafyada yaşasın. Ve bu şehirde birçok din, birçok mezhep, birçok etnik unsur ve birçok bölgeden gelen insan yüzyıllardır bu şehrin kardeşliğine katkı sağlasın. Tabii ki yine o şehirde düşünün ki altı yüzün üzerinde yemek kültürü olsun. Ve bu yemek kültürüne her rengin daha lezzetli, daha ahenkli ve daha güzel katkısı olsun. Ve bu şehrin gelecek adına umutları olmasın. Tabii ki bu kadar enlerin ve ilklerin ve güzelliklerin olduğu şehre biz ancak bir anne şefkatini yakıştırırız. Anne şefkatiyle, anne lezzetiyle, anne yüreğiyle, anne tebessümüyle ve anne eliyle buluşmak isteyen herkesi o şehre davet etsin. Biz bugün analarımızdan öğrendiğimiz o anne şefkatini, annemizin güler yüzünü, annemizin o elleriyle yaptığı o güzel yemekleri ve annemizin tebessümünü ve annemizin açmış olduğu kucakla yapmış olduğu yemekleri dünyayla paylaşmak istiyoruz. Bu serüvene iki bin on yılında başladık. iki bin on yılından itibaren hiç yılmadık, hiç usanmadık, hiç bıkmadık ve UNESCO'nun kapısını habire çaldık. Amacımıza iki bin on yedi yılında Ekim ayının otuzunda ulaştık ve o günden beri de daha ileriye gitmesi için çaba sarf ediyoruz. Şimdi bu kadar birikimin olduğu bir şehirde gerçekten de hem Rabbimizin hem de atalarımızın bize bırakmış olduğu bu kadar lezzeti hem geleceğe taşımak, hem ticaretle birleştirmek, turizmle birleştirmek, Hataylı insanımızın, Hataylı ticaret yapanımızın, Hataylı esnafımızın, Hataylı turizmcimizin ekonomisine katkı sağlasın diye uğraş veriyoruz. Ve bu adımları yavaş yavaş atıyorduk ama Expo ile birleştirmek istedik. Expo ile birlikte Hatay'ın bu lezzetlerini daha fazla dünyayla tanış-, tanıştırmak istedik. İnşallah bu kadar Bu işi bilen arkadaşımız burada. Bu işi bizim adımıza dünyaya tanıtacak arkadaşımız burada. Biz bugün gerçekten bir milat olsun istiyoruz. Bu milatla birlikte burada olan, olmayan, bu işle ilgilenen bütün arkadaşlarımızın aynı çatı altında kader birliği yaparcasına bu işe sarılması ve Hatay'ın geleceğe taşınırken daha zihin zenginliğiyle, biraz daha, daha fazla cep zenginliğiyle taşınmasına katkı sağlamasını bekliyoruz. Bu hem bu işe emek sarf eden bütün arkadaşlarımızı canı gönülden tebrik ediyorum ve onlara bizlere inanıp bu işe destek veren, gastronomimize destek vermek üzere buraya gelen dostlarımıza teşekkür ediyorum. Tabii ki yerelde olup da bu konuda ehil olan ve bundan sonraki süreç içerisinde bu ehliyetini Hatay için, Hatay'ın gastronomisi için harcayacak arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bundan sonra bizim belediye olarak da onlara her türlü katkıyı sağlamaya devam edeceğimizi bildirmek istiyorum.